Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz ama Max'le görevimiz vardı ve Max vs Random etkinliklere giriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi savaşıyorum ama pek iyi oynayamıyorum. Çünkü 2 aydır girmiyorum oyuna. Yani yuh. Tabii video çekili o zaman 2 ay olmamıştır de. Yani o zaman bir ay falan oldu ya da 3 hafta. Aha, geliyor geliyor geliyor. Kaç. Tamam, biz bunu aldık ama ultisi var. Kaçtı. Yani arkadaşlar, kanala like ve abone olmayı unutmayın. Çok emek harcıyorum. Ne olur Allah'ınızı seviyorsanız. Hadi onu boş verelim de. O ben almışım onu. Max Max Max. Ya Max Max. Bak Max, Janet'ı alamazsam vallahi senle küserim. Tabii arkadaşlar, çaktırmayın da ben şakacıktan diyorum. Hı? Siz bu arada arkadaşlar yorumlara da 8 byte yazanlar herkese kalp atacağım yorumuna. Yani sabitlemek biliyorum anlamında da nasıl yapmasını bilmiyorum. <laughs> Aha, kaç kaç kaç. Abi sanki ben bir ay önceden değildi, sanki 2 gün önce oynamışım gibi gözüküyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım. Squeak, bak seni Allah bildiği gibi yapsın. Oraya ultimi atılır. Allah sana akıl fikir de versin. Bana da versin. Zaten ben çok zekiyim de. Hayır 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 hayır. Ya Pam. Valla sen ne biçim bir karaktersin. Ama sen de iyi oynadı ha arkadaşlar. Şimdi random etkinliklere girmeyelim de. Neyse, ben o zaman bu görevi tamamlayın arkadaşlar. Öyle geliyorum. Bye. Bekleyin. Arkadaşlar, aklıma bir şey daha geldi. Hadi bir maçı daha sizinle birlikte yapalım Max'le. Çünkü onda kazanamadım. Canım sıkıldı vallahi video çekiyorum diye ama video çekiyorum diye değil de yani duraklattığım çok süre için dedim yani. Tam anlatamadım da. Aslında arkadaşlar ben size şaka yaptım. 2 ay değildi. Daha dün oynadım. Dün. Zaten dün oynadığım gibi oynadığıma göre zaten anlamışsınızdır siz. Benim takipçilerim çok akıllıdır.
Ah, evet. Üçünü birden hızlandırdım. Şimdi Max koş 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 koş. Oo, bir de beğenin diyor bana. Bakın arkadaşlar, videomu beğenin çabuk. Çabuk. Hemen durdurun bir. Şuradan ortadan. Bakın tam buradan. Yapamadım desem arkadaşlar. Burada birisi mi var diyor. Sprout Bey. Sprout, Sprout. Oha oha. Adamın taktiğine bak. Oha. Bir de duvar yaptı. Tam iyi oldu. Yuh. Yuh. Ayı Sprout. Ayı. Ayı mısın dayı mısın lan? Arkadaşlar kusura bakmayın, bir de kuşum da var yanımızda. Evet evet, pink pink pink. Of. Ulti attı, hayır hayır, bir de hasar veriyor. Seni. Neyse. Sprout valla iyi karakter, ben onu biliyorum. Aa, bir de gizemli olmuş. Yuh. Tüh, kaçıncı ulti bu? Oha. Oha ya. Bizim takımın iyi mi oynadığı var, kötü mü oynadığı var. Vallahi ben nereden bileceğim bu takımı ya? Değiştiriyorum arkadaşlar. Şimdi random takıma geçiyorum. Random bir savaş topu yapalım mı? Oo, bir de Mecha Mortis savaş mücadelesi geliyormuş arkadaşlar. O zaman yarın da hemen onu yapacağım. Yapayım mı arkadaşlar, yapmayayım mı? Aman yapalım diyenler abone olsun, yapmayalım diyenler yorum atsın. Allah! Fark etmedim ha Rosa'yı ve Tiki. Vallahi nasıl ölmedim ben? Bot herhalde bunlar. Tabi yanına geldiklerimizde direkt saldırıyor. Tabi bir de Rosa'ysa. I'm Kenji gol attı. Evet, hızlandırdık. Mac Mac Mac. Oo. Arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? Ortadan giden düşman olursa o ne demek söyleyeyim mi? O kişiler bot. Hepsi ama. İyi izleyin arkadaşlar. Bot olduklarını gösteriyorum. Nasıl golümüzü attık? İyi. Let's go. Şimdi 4 tane savaşımızı kazandık. Tekrar oynuyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi onu yapamadım. Vallahi canım sıkıldı artık. Şu Max'in görevini bitirmek de istiyorum. Random haritaları da. Şu an bu maçı da kazanırsak yani 7 veya 8. dakikaya geleceğiz. Şu an 6. dakikadayız. Adamın yaptığı haritaya bak. Ben çok beğenmiyorum böyle siyah haritaları. Ama genellikle şu yerleri iyi oluyor. Ben onları seviyorum bir tek bu haritada. Abi ya. Ya. Uf. Orada büyük bir ihtimal Bas iyi hasar verdi. Ama ben ondan daha çok hasar verdim. Evet, evet, evet. Evet, değil. Bak. Oha, oha. <laughs> Bak ulti basacağımı sandı orada galiba. Basacaktım da. Kaçamazsın lan buradan sen. Ama kaçabilirmiş arkadaşlar. Yani siz adamsınız arkadaşlar. Adamsınız. Şu an tam 71 bin aboneye geçmek üzereyiz. Lütfen abone olur musunuz? Tam 5 yıldır video çekiyorum desem. Şaka yaptım be. O kadar değil. Şaka yaptım arkadaşlar. Ben daha az abonem var. Daha kaç yıl önce başladığımı unuttum da 71 abonem mi ne var? Hayır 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 hayır. Oha, sen bir hasar veremedi. İyi ki Bonnie, aman Bonnie diyorum ya hala. Sam'in yanına gitmemişim yoksa ölecekmişim. Ya bak şu Sam'ler biraz soygunda biraz saçma mı oynuyor? Oy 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 oy. Nasıl tahmin ediyor ya bizler bu botları? Aha aha. Albay vuracak. Albay vurdu ya. Albay varsa işiniz zor arkadaşlar. Albay. Oo 87 87. Hayır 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 hayır. Tamam tamam. Allah bildiği gibi yapsın Albay Raf'ı. Vallahi başka bir şey demiyorum. Hadi 79 63. Hadi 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 kazanabiliriz bu maçı. Kazan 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 kazan. Hayır. Evet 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 arkadaşlar, evet. Benim sayemde. 57 yaptım. Let's go. Oh kafam. Evet arkadaşlar, son modumuzu da tek hesaplaşmada oynayalım dedim arkadaşlar. Yani inşallah annenizi veya babanızı seviyorsanız, hatta ikisini seviyorsanız kanala like atın ne olur. Arkadaşlar kardeşim geldi de o yüzden biraz sessiz olmam, aman bağırdım.
Ve arkadaşlar Max'le oynuyorum. O Rosa'nın canı 200, aman ya az kalmış. Ve öldü öldü bu. Evet, bir kilimizi aldık. Şu an Colt ne yapacağını şaşırdı. Tek attık. Oo, 530 530 tabi yükseldik o yüzden. Yalnız arkadaşlar Edgar mı daha iyi Max mi? Bence Max daha iyi. Çünkü o gizemli. Ama ben vuruş olarak diyorum arkadaşlar. Kaç maçımız kaldı ya? Onu duraklatacağım da arkadaşlar. Uy, 652 652. Arkadaşlar tabii ben bu maçı kazandım artık. Görüşmek üzere. Bay bay. Şaka yaptım ha. Şaka. Evet arkadaşlar, şimdi o görevimizi de bitirdik ve zaten orayı da bitirdik. Nasıl oynuyorum şimdi? Altını mı açsak ilk önce mega kutuyu mu? Bence altın. Mega kutu. 6 ya. Öf. Öf. Bari 7-8 yazsaydım ya. Kademeyi de hemen bitiriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.